Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere üç yüz altmış Sosyal sitesinden bahsedeceğim. Öncelikle bu sayfadan kayıt olabilirsiniz. İsim, soyisim veya nick, e-posta, telefon girerek kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Ana sayfamızda bu şekilde. üç yüz altmış Sosyal nedir derseniz, üç yüz altmış Sosyal, sosyal medya hesaplarına etkileşim almak için kullanacağınız bir site arkadaşlar. Takipçi, beğeni, paylaşım vesaire. Gördüğünüz gibi Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, TikTok, Kik, web siteleri, Android Market, Google, bütün Twitch vesaire, bütün sosyal platformlar var burada arkadaşlar. Telegram bile var. Site aslında iki bölüme ayrılıyor. Birincisi görev ekranı, ikincisi mağaza ekranı arkadaşlar. Görevlerde tamamen gerçek kullanıcı tarafından görevler yapılıyor. Mağaza ekranında ise sistem tarafından bu hizmet sağlanıyor. Öncelikle siteyi kullanmanız için tabii ki para yüklemeniz lazım. Kısa yollardan bakiye yükleme ekranına geliyorsunuz. Burada başlangıç paketleri var. Sonrasında da ödüllü paketler var. Ayrıyeten YouTube on beş kodunu kullanarak yüzde on beşte bonuslu bakiye yükleneceksiniz arkadaşlar. Peki benim gibi geldiniz, bakiyenizi yüklediniz. Nasıl görev vereceksiniz? Öncelikle mağaza ekranını anlatayım sizlere. Örneğin ben burada hemen bir videomuza hizmet alacağım buradan. YouTube'a geldim. Beğeni dedim. Özellikle beğeni diyorum ki görün. Gerçekten olacak mı olmayacak mı takip edebilirsiniz. Mesela on beğeni alacağım arkadaşlar ben buradan. Satın al diyorum. Videomun linkini işte bakın. Kanalımda paylaştığım son video. Herhangi şu an bir beğenisi var, görüyorsunuz sadece. Linkimi kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum ve satın al diyorum. Siparişim alındı. Şimdi ana sayfaya geldiğimde siparişi burada görüyorsunuz. En geç kırk sekiz saatte tamamlanacağını söylüyor. Peki görev nasıl verebiliriz? Görev ver ekranına geldiğiniz zaman buradan yine istediğiniz sosyal medya seçiyorsunuz. Ben yine YouTube diyeceğim. Hizmet diyelim. Örneğin ne isteyelim? Bunda da yorum isteyelim.
Tabii yorum var, izlenme var. Bir sürü özellik var burada arkadaşlar. Sonraki adım diyorum. Linki eklememişti. Yine aynı link olduğu için direkt yapıştırıyorum buraya videonun linkini. Sonraki adım diyorum. Burada sadece benim görebileceğim bir başlık istiyor. YouTube yorum yazdım. Herhangi bir ek açıklama istemiyorum. Sonraki adım diyorum. Kişi sayısını belirliyorsunuz. Mesela ben bir derseniz kabul etmeyecek, düşük diyecek. beş kişi diyeceğim. Kişi başı bir nokta seksen sekiz T L. Kendiniz onaylayacaksanız fiyat bu şekilde oluyor. Sistem onaylasın derseniz fiyat artıyor tabii ki. Ben kendim onaylayacağımı söyleyeceğim. Görevi öne çıkar diyerek yine fiyat artırabilirsiniz. Görev her zaman açık kalsın mı diyor. Her zaman açık kalsın derseniz görev kişisel yapana kadar sürekli açık kalacak. Ben her zaman açık kalmasın diyeceğim. Burada hariç bırak özelliği var. Dahil ve hariç. Şimdi eğer benim başka görevlerim de olsaydı arkadaşlar, o görev yapanları bundan hariç tutabilir. Yani aynı kişi bir görevi yapamayacak. Aynı sosyal medya hesabında görevimizi yapamayacak. Ki bot algılamasın sosyal medya hesaplarımız. Bu da çok güzel bir özellik. Ben onu kullanmayacağım. Buradan şimdi beş yorum istedik. Görev oluştur diyorum. Görevim oluşturuldu. Şu anda kanıt bekliyorum. Ben bu kanıtları kendim onaylayacağım. Bakiyem düştü gördüğünüz gibi. İstersem görevi tekrar düzenleyebilirim burada. Ve kanıtlarımızı otuz altı saat içinde onaylamazsak sistem otomatik olarak onaylıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bakın gördüğünüz görevim burada görünüyor şu anda. Buradan detaylar kısmına girdiğimde yorumlar geldi arkadaşlar. Ben birini onayladım. O burada görünüyor. Reddettiğinizde falan da burada görebilirsiniz. Veya revize isterseniz. Örneğin birine bakalım. Şöyle göndermiş. Kendim de kontrol ediyorum yine. Sayfamı yenileyim. Kendim de kontrol ediyorum. Evet. Paylaşım hala duruyor. Ne yapıyorum? Geliyorum burada onaylıyorum. Yine buna da bakalım. O da hala geçerli. İsterseniz hepsini onaylayabiliyorsunuz. Tüm kanıtları onayla diyerek. Ama ben bakmayı tercih ediyorum.
Bunu da onaylayalım. Evet arkadaşlar, beş yorum istemiştik. beşte beş. Hepsi anında geldi videomuza. Bu şekilde videolarınız ön plana çıkar ve keşfete düşme şansınız artar. Videonuz daha fazla önerilir. Bu şekilde arkadaşlar bütün sosyal medya platformlarınıza hizmet sağlayabilirsiniz. Hizmetlerde yüzde beş on düşüş olabileceği söyleniyor burada sorulara bakarsanız. Sizler de üç yüz altmış Sosyal sayesinde sosyal medyada büyüyebilir ve yeni kitlelere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol takipçiler, bol kazançlar arkadaşlar.